Şimdi o koyunu kendi bacağına değil de koyunun bacağını. Evet. Şimdi hızlandırılmış Ramazan turumuza geçiyoruz. Başla. Arı sokması orucu bozar mı? Hayır. Yüzmek orucu bozar mı? Hayır. Ağzımda sahurdan kalma nohut tanesinden daha büyük bir şey vardı. Yuttum. Orucum bozulur mu? Hayır. Poker oynamak orucu bozar mı? Para, parasız oynuyorsan pas. Çiftleşen hayvan gösterilen belgesel seyretsek orucumuz bozulur mu? Hayvanına bağlı. Tırnak kesmek orucu bozar mı? Hayır. Küpe takmak orucu bozar mı? Hayır. Orucu daha uzun tutsak sevabı artar mı? Hayır. Meyveli dudak parlatıcıları orucu bozar mı? Hayır. Oruçluyken rüyamızda rüyalanırsak oruç bozulur mu? Hayır. Abdest bozulur. Dişimi fırçalarken diş macunu yutarsam orucum bozulur mu? Fırçalama. Niye fırçalıyorsun? Yemek yemiyorsun, su iç, içmiyorsun. Niye fırçalıyorsun? yirmi Ramazan'dır. Ben öğrenciyken de aynı soru vardı. Şimdi hoca oldum, gene aynı soru var. yirmi Ramazan'dır. Eksiksiz aynı soruyu soruyor. Bunlar babadan oğula nesil herhalde. Fırçalama. İçki içen kocaya hizmet etmek orucu bozar mı? Hayır. Oruçlu değilken unutarak yemek yedim, oruçlu sayılır mıyım? Hayır. Oruçluyken uçağa binip batıya gidersek indiğimiz yerin saatine göre mi orucumuzu açmalıyız? Hayır. Hepimiz bu dünyada yolcuysak seferi sayılmaz mıyız? Hayır. Nezle olduğum için burnumun içine gelen akıntıyı geri çekip yuttum, orucum bozuldu mu? Hayır. Makyaj yapmak orucu bozar mı? Erotik olmadığı sürece. Yani şimdi erotik makyaj ne demek ben de bilmiyorum ama biz meslek olarak söylemek zorundayız bunu. Orucu neresinden tutmalıyım? Huylandığı bir yerden tutarsam bana bozulur mu? Kafasından tut. Kertenkele öldürmek yüz sevapsa yaralayıp kaçırırsak kaç sevap alırız? Kaç hit point gittiyse o kadar alırsın.
Dünya etrafında ışık hızıyla seyahat ederken zaman durursa sonsuza kadar oruç tutmamız mı gerekir? Pas. Kutuplarda saate bakarak oruç tutacaksak hangi ülkenin saatine bakmalıyız? Mekke'ye bak. Mekke'ye. Hocam oruç beni bozar mı? Bozar, sen tutma. Porno filmi sadece izlersek oruç bozulur mu? Şimdi sadece izlemek derken ha ya seyretme. Seyretme yani. İki saat bekleyiver. Ölüm orucu tutarsak direkt cennete gider miyiz? Hayır. Fight Club'daki adam gibi olsak, oruç tuttuğumuzu sanarken yanımda gezen adam yemek yese, meğer o adam da benmiş olsam orucum bozulur mu? Hayır. Günah ve sevabın ölçü birimi nedir? Tesla. Oruçlu biri kaçınılmaz tecavüze uğrayıp zevk alsa orucu bozulur mu? Hayır. Zemzem içsek oruç bozulur mu? Evet. Başka bir güneş sistemine yerleşirsek iftarı oradaki güneşe göre mi açmamız gerekecek? Pas. Suya dalıp kulağa su kaçınca oruç bozulur mu? Hayır. Matrix'teki gibi. Matrix'teki gibi sanal alemde karnımızı doyursak, gerçek hayatta uyuyor olsak orucumuz bozulur mu? Hayır. on sekizinden sonra Diyanete öğrenci belgesi verip çocuk orucu tutmaya devam edebilir miyim? Hayır. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıysa sadece Kadir Gecesi oruç tutup hayatımız boyunca hiç tutmasak olur mu? Hayır. Bir orucu iki kişi tutarsak yarım yarım kabul olur mu? Hayır. Müzik ruhun gıdasıysa müzik dinlemek orucu bozar mı? Hayır. Ama erotik, erotik olmayan müzik dinleyeceğim. Öyle papiçula falan olmaz. Orucu fakirlerin halini anlamak için tutuyorsak, fakirler neden daha çok oruç tutuyor? Daha fakirlerin halini anlamak için. Kar yağarken koşup, düşüp, burnumuza kar tanesi kaçıp, eriyip yutarsak orucumuz bozulur mu? Ben bu soruyu televizyondan gördüm sanki ama bozulmaz. Hava nemliyse nemli havayı teneffüs edince orucum bozulur mu? Hayır. Hocam ben oruç bozdum. altmış bir gün kefaret tutmak istemiyorum. Bir köle salınca da kefaret oluyormuş. Bizim orada günlük köle kiralayan yerler var. Oradan bir gün kiralayıp salsam olur mu?
Tutmayın kardeşim. Tutma. Hiçbiriniz tutmayın. İstemiyorum. Tamam. Hiçbiriniz tutmayın. İstemiyorum. Bırak ya. Bırak abiciğim.